Herkese merhaba. Fatma'nın İğne Oyası kanalına hoş geldiniz. Ben bugün size bu motifin nasıl yapılışını aşama aşama göstereceğim. Beraber bir çalışmamız olacak. Başlayalım. İpi parmağımıza alıyoruz, doluyoruz. Şurada bir düğüm oluşturuyoruz. Sonra burada 5 tane zülüf yapıyoruz. 3, 4, 5. Şöyle sıkıyoruz ve en başa tekrar dönüp şuraya batıyoruz. Şöyle buraya tekrar üstünden geçip 5 tane zülüf yapıyoruz. 2, 3, 4, ve 5. Sonra tekrar en başa batıp ilk kutuya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Sonra dönüyoruz. En başa tekrar batıp burada çoğaltmalarımıza başlıyoruz. Yine ilk aynı zülüfün içine battım. İlk başladığımızda döndüğümüzde 1, 2 ve 3. Çoğaltmamızı en sonda burada yapıyoruz. Aynı yere tekrar batıp dörtlüyoruz. Tekrar dönüyoruz.
Zürüfün içine batıyoruz. Yine aynı zürüfün içinde başlayıp 1 böyle 5, 6, 7, 8, 9, 9'a kadar yapacağız. 3, 4 ve 5. Böyle böyle 6'ya kadar yapacağız. Geçen ben bir video yükledim. Şu çiçeğin aynısını yaptım. Ama video kalitesi çok düşük olduğu için attığım videonun sildim. Kendim beğenmediğim için sizin de beğenmeyeceğinizi umdum ki öyledir. İlk önce benim beğenmem gerekiyor ki siz de memnun olabilirsiniz. O yüzden tekrar çekiyorum. İnşallah bu sefer görüntü kalitesini falan ayarladığımız zaman daha net, daha anlaşılır olacak. Dediğim gibi yeni olduğum için hani bilmiyorum. İlk kızım ben yaparken çekiyordu. Sonra YouTube'da falan baktım nasıl yapıyorlar falan diye. Telefon tutacağı ya da tablet tutacağının önünde yapılıyormuş. Ben de şu an öyle yapıyorum. Biraz zor oluyor ama siz yeter ki daha net, anlaşılır bir şekilde görün. Şöyle ne yaptık? 7. 2 sıramız kaldı. 2, 3. Umarım beğeniyorsunuzdur bu arada kanalımı. Ben şunları da merak ediyorum sizden. Bekliyorum yani. Benden istediğiniz bir oya var mı? Hani örnek var mı? Ya da kafanızın karıştığı bir alan var mı? Onları bana sorabilirsiniz yorum kısmından. Yorumları açığım ve cevaplarınızı veririm yani hemen. Memnun olurum sorduğunuz takdirde de. Örneklerimi beğenmeyi de unutmayın.
Beğeniyorsanız tabii ki. Evet, son sıramızı yapıyoruz. Son sıramızı yaptıktan sonra kalp oluşumu oluşacak. Şimdi o aşamaya geldik. Onu göstereceğim. Bakalım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. 9'u yaptık. Hemen yine başa batıyoruz. Battık. İlk zürüfe değil, ikinci zürüfe batıyoruz. Bu sefer eksilme oluyor. 1, 2 ve 3. 3 tane zürüf yaptık. Dönüyoruz. 3, 2, 1. Eksiltme. Evet, şimdi hemen onun yanına iniyoruz. Aşağı şöyle görüyorsunuz. Sonra hemen yanında tekrar 3 zürüf yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, evet, bir tane motifimizi oluşturduk böylelikle. Bunların yanına 5 tane daha motif gelecek, böyle sık iğne gelecek. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ikinci çiçeğimizi de yaptık. Şimdi üçüncüye başlayalım. Evet, üçüncü çiçeğimi de yaptım. Şimdi dördüncüye başlayalım. Evet arkadaşlar, dördüncümüzü de yaptık. Şimdi son çiçeğimizi yapıp dallarına başlayacağız. Evet, beşinci çiçeğimizi de bitirdik. Şimdi dal yapımına başlayacağım. Dal yapımında ön çok önemli. Arka ön. Şurası arka, şurası ön. Ön taraftan yine başlıyoruz. Şurada düğümümüzü atıyoruz.
Sonra hemen yan tarafa geçip şurada bir köprü oluşturuyoruz. Evet, şöyle. Sonra şuraya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3 yaptık. Tekrar başa dönüyoruz. En baştaki zülüfün içine battık. Şöyle. Sonra buraya bir dal yapıyoruz. Sonra 2 tane zülüf yapıyoruz. Eksilme 3, 2, 1. Sonra şöyle dalımızı yaptık. Sonuncuyu yapıyoruz. 1 ve bitti. Şöyle dalımızı oluşturduk. Şu yanlara da o şekilde dallarımızı yapıp bitireceğiz. Ezan da okunuyor. Biraz ara verelim. Evet. Dallarımızın hepsini yaptık. Kenardaki şu yeşilleri. Şimdi damar yapacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim size. İlk önce mürdümü iple yapıyorum. Pudranın içine. Şöyle başlıyorum. En altta tam ortalama yapıyoruz. Ortaya batıyoruz. Şurada bir düğüm atıyoruz. Bakın şu ip, şöyle göstereyim. Şuradan çıkıyor dışarıya, arka tarafa. Şöyle göstereyim. Şuraya batıyoruz. Tam yine ortasına, en üste. Bakın. Sonra kenardan aynı hiza olacak ama. Bakın. Sonra şuradan yine en başa battığımız yere şu şekilde görüyorsunuz. Sonra yine aynı şekilde şöyle yapıyoruz.
Evet. Terse dönüyoruz. Burada bitiriyoruz. Çünkü gözüksün istemiyoruz. Bakın iplerimiz bu tarafta. Burası düzü. Şöyle. Şimdi tomurcuğunu yapalım. Evet. Çiçeğimizin öteki pudra rengi, şurası mürdüm oldu damarları. Şurası da pudra rengi oldu damarları. Ben bunları gösterdiğim için bunları yaptım. Şimdi tomurcuğunu yapacağız. Bakın dallarını yaptım. İpim burada. Hemen ortaya, tam ortasına şöyle iğnemizi batırıyoruz. Batırdık. Şu iki ip kenarda duracak. Şu ipi alıyoruz. Şuradan ölçümü ayarlıyoruz. Şu ip, parmağımızı iğnenin arkasına alıp buraya 45-50 tane ip doluyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yaptık. Şimdi şöyle iplerimizi aşağı indiriyoruz iğneden. Bunu yaparken de şurayı tutuyoruz sıkı. Öteki bozulmasın, kaçmasın diye. İlk de zorlanabilirsiniz. Ama bir iki yaptıkça eliniz alışacak. Bakın görüyorsunuz. Hepsi indi aşağı. Bunu sıkıyorsunuz parmağınıza. Sıktıkça o şekil alıyor. Şimdi şunu istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak verin. İsterseniz döndürün. Şöyle şeklimizi verdikten sonra iğnemizi battık. Sonra ben tekrar alttan iğnemi batıyorum. Daha sağlam sıkı olsun diye şöyle. Sonra şurada düğümümüzü atıyoruz.
Bakın. Çiçeğimiz bitti, bu kadar. Umarım zevkli, güzel bir çalışma olmuştur sizin için de. Benim için öyle oldu. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ve yeni olduğum için desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.